Çay sadece bir içecek değil, aynı zamanda sohbetlerin, dostluğun ve huzurun en güzel bahanesi. Ama hiç düşündünüz mü? Çay demleme geleneği nereden geliyor, kimden kaldı? Hadi birlikte bu buharlı bardakların ardındaki sıcacık hikayeyi keşfedelim. Çayın hikayesi milattan önce 2737 yılına kadar uzanıyor. Çin İmparatoru Shennong bir gün bahçesinde otururken kaynar su dolu kasesine bir çay yaprağı düşer. Merakla bu karışımı tadan imparator hem tadına hem de verdiği rahatlatıcı hissiyata hayran kalır. İşte o gün çayın hayatımıza ilk kez girişi olarak kabul edilir. Tabii ki o zamanlar çay sadece bir içecek değil, aynı zamanda bir şifa kaynağı olarak da görülüyordu. Çin'den sonra çayın yolculuğu Japonya'ya uzanıyor. Japonlar çayı bir sanat haline getirerek ünlü çay seremonisini geliştirdiler. Bu ritüel çayın sadece bir içecek değil, ruhu dinlendiren, insanı arındıran bir deneyim olduğunu anlatıyordu. Her yudumda bir huzur, her bardağın ardında bir hikaye vardı. Peki ya bize? Yani Anadolu'ya çay ne zaman geldi? Çayın Osmanlı'ya giriş hikayesi oldukça geç bir döneme rastlar. 19. yüzyılın sonlarına doğru Karadeniz'in yeşil topraklarında ilk çay fideleri ekilmeye başlandı. Önce Rize'nin bereketli toprakları, ardından tüm Türkiye çayla tanıştı. Çay kısa sürede kahvenin tahtını salladı ve sofralarımızın vazgeçilmezi haline geldi. Bugün çay demlemek sadece bir içecek hazırlamak değil, aynı zamanda bir gelenek, bir bağ kurma ritüelidir. Aile sofralarında, iş yerlerinde, hatta yalnız başımıza otururken çay demlemek hepimize bir huzur verir. Demleme şeklimiz bile bir sanat. Demlikte yavaş yavaş demlenen çayın kokusu, suyun kaynadığında çıkardığı o ses, işte bunlar hepimizi bir anda evimizde hissettirir. Sonuçta çay demleme geleneği binlerce yıl öncesinden bugüne kadar uzanan bir hikayedir. Her bir bardak tarih boyunca süregelen bir mirası taşır. Şimdi bir bardak çay alıp bu hikayeyi beğenmeyi ve yorum yapmaya ne dersin? Hoşça kal.